CODESYS P L C programı eğitimleri serisinin ikinci bölümünü izliyorsunuz. Bu eğitim serisinde I E C altmış bir yüz otuz bir standartlarına uygun olarak CODESYS P L C programı özellikleri hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Cedetaş Mühendislik tecrübeli personeli ve uzman iş ortakları ile projelerinizde anahtar teslim çözümleri üretir. Merhaba, ben Muhammed Mustafa Öztürk. Cedetaş Mühendislik ve Teknoloji Anonim Şirketi'nde otomasyon uygulama mühendisi olarak görev yapmaktayım. Video serisinin bu ikinci bölümünde CODESYS P L C programı özellikleri hakkında genel bir bilgi verilecektir. Visualization ve Trace, görselleştirme ve izleme. CODESYS bizlere kendi içerisinde bir skala sunmaktadır. Yapılan çalışmaları grafiksel olarak görüntülememize imkan sağlamaktadır. Yapılan çalışmaları Codesys'te görüntülemek için Visualization, Web'de görüntülemek için ise Web Visualization özelliği kullanılır. Ayrıca Trace özelliği ile de trend olarak izleme yapılabilmektedir. Değer yazdırma ve değer zorlama. Bir değişkene değer atamak için eşitliğin diğer tarafına istenilen değer yazılır ve Write Values sekmesine tıklanarak atama yapılır. Ya da kısa yol ile kontrol F yediye basılır. Bir değişkene eşitlik harici değer atamak için istenilen değer yazılır ve Force Values sekmesine tıklanarak atama yapılır. Ya da kısa yol ile F yedi tuşuna basılır. Bir satırın devre dışı bırakılması. Lojik içerisinde herhangi bir satır devre dışı bırakılmak istenildiğinde Toggle Network Command State sekmesi kullanılır. Lojik işleyişinde bu satır atlanmış olacaktır. Örnek olarak ladder logic ve fonksiyon blok diyagramlarında kullanımı gösterilmektedir. Structure text olarak yazılan programda ise program tek satır olduğunda ilgili satırın başına çift slash yazılır. Satır sayısı birden fazla olduğunda ise ifade çift yıldız içerisine alınır. Program izleme ve kontrol. Ladder olarak yazılan lojik ifadelerde aktif olan hat mavi olarak görülmektedir. Satır olarak yazılan ifadelerde ise aktif olan hat yeşil olarak görülmektedir.
Programlama dilleri arasında geçiş yapılabilmektedir. Bazı kısa yol tuşları kullanarak programlama dilleri arasında geçiş yapılır. Kontrol bir, Kontrol iki ve Kontrol üç yapılarak programlama dilleri arasında geçiş yapılabilir. CODESYS Modbus haberleşmesine olanak vermektedir. Örnek olarak Modbus R T U haberleşmesi konfigürasyonu gösterilmektedir. CODESYS, O P C D A ve O P C U A desteği bulunmaktadır. Haberleşme öncesi sembol konfigürasyonunun yapılandırılması gerekmektedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki eğitim serimiz CODESYS P L C programlama hakkında olacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıkla kalınız.